Günümüz Rusya'sının engin toprakları bir zamanlar çeşitli Slav kabilelerine ev sahipliği yapıyordu. Doğu Slavları olarak bilinen bu topluluklar çoğunlukla çiftçilik ve ticaretle uğraşıyordu. Volga, Dinyeper ve Don gibi büyük nehirlerin belirlediği bir bölgede yaşıyorlardı. Bu su yolları, Slavları güneyde Bizans İmparatorluğu'na ve kuzeyde Viking dünyasına bağlayan hayati ticaret yollarıydı. Doğuda Varangianlar olarak bilinen Vikingler, yetenekli denizciler ve savaşçılardı. Ticaret ve ganimet arayışı içinde İskandinavya'dan Doğu Avrupa nehirleri boyunca ilerlediler. Geleneksel anlatılara göre dokuzuncu yüzyılın ortalarında Rurik adında bir Viking reisi Novgorod'da hüküm sürmeye davet edildi. Milattan sonra sekiz yüz altmış iki yılına tarihlenen bu olay geleneksel olarak Rus devletinin kuruluşu olarak kabul edilir. Rurik'in halefleri Dinyeper ticaret yolu üzerinden akan zenginliğin cazibesine kapılarak etkilerini güneye doğru genişlettiler. Bu durum Doğu Avrupa'da yeni ve güçlü bir gücün ortaya çıkışının zeminini hazırladı. Bu yeni güç Rusya adının kendisinin türediği Ruslar olarak bilinecekti. Vikinglerin gelişi ve Rus devletinin kurulması Doğu Avrupa tarihinde bir dönüm noktası oldu. Rusların erken tarihinde iki şehir çok önemli rol oynadı: Staraya Ladoga ve Novgorod. Bu iki şehir Rus tarihinin şekillenmesinde ve ilk devlet yapılarının oluşmasında kritik öneme sahipti. Ladoga Gölü yakınlarında bulunan Staraya Ladoga, bölgedeki en eski Viking yerleşimlerinden biriydi. Bu yerleşim, Vikinglerin Doğu Avrupa'ya yayılmasında ve ticaret ağlarının kurulmasında önemli bir üs olarak hizmet etti. Baltık Denizi'ni Volga ticaret yoluyla birbirine bağlayan hayati bir ticaret merkeziydi. Bu ticaret yolları sadece ekonomik değil, aynı zamanda kültürel etkileşimlerin de merkeziydi. Daha güneydeki Novgorod ise önemli bir siyasi ve ticari merkez olarak ortaya çıktı. Novgorod sadece ticaretin değil, aynı zamanda erken dönem Rus siyasi yapısının da kalbi haline geldi. Büyük Novgorod olarak bilinen şehir, canlı bir tüccar sınıfına ve diğer erken dönem Rus yerleşimlerinden ayıran bir ölçüde öz yönetime sahipti. Bu öz yönetim, Novgorod'un bağımsız bir şehir devleti olarak gelişmesini sağladı. sekiz yüz seksen iki yılında Rurik'in halefi Prens Oleg, Rusları güneye doğru yönlendirdi ve Kiev şehrini ele geçirdi. Bu fetih, Oleg'in liderliğinde Rus topraklarının genişlemesinde önemli bir adım oldu. Dinyeper Nehri üzerinde stratejik bir konuma sahip olan Kiev, muazzam bir ekonomik ve siyasi öneme sahipti. Kiev, Doğu Avrupa'nın ticaret yollarının kesişim noktasında yer alıyordu.
Oleg, Kiev'i fethederek ve egemenliğini kurarak Doğu Slavlarının kuzey ve güney topraklarını kendi otoritesi altında birleştirdi. Bu birleşme Rus devletinin temellerini attı. Böylece birleşik bir Rus devletinin temellerini attı. Bu yeni devlet yapısı gelecekteki Rusya'nın siyasi ve kültürel gelişiminde önemli bir rol oynayacaktı. Oleg'in Kiev'i fethi Rusların tarihinde bir dönüm noktasıydı. Bu olay Rus tarihinin akışını değiştirdi ve yeni bir dönemin başlangıcını işaret etti. Güç merkezini güneye kaydırdı ve yüzyıllar boyunca hüküm sürecek bir hanedanlık kurdu. Bu hanedanlık Rusya'nın siyasi yapısının temel taşlarından biri haline geldi. Oleg'in yönetimi altında kuzey ve güney topraklarının birleşmesi, Doğu Avrupa'nın siyasi ve kültürel ortamında önemli bir rol oynayacak güçlü bir varlık yarattı. Bu birleşme, Rusya'nın gelecekteki gücünün ve etkisinin temellerini attı. Oleg'in soyundan gelen Prens Vladimir, Rusların gücünü ve prestijini daha da pekiştirdi. Vladimir sadece bir hükümdar değil, aynı zamanda halkının geleceğini şekillendiren bir liderdi. Komşu imparatorlukların baskısıyla karşı karşıya kalan Vladimir, farklı inançlara sahip halkını birleştirecek bir din arayışına girdi. Bu arayış Rusya'nın kaderini değiştirecek bir dönüm noktasıydı. dokuz yüz seksen sekiz yılında Vladimir, Hristiyanlığı Rusların resmi dini olarak kabul etme yönünde çok önemli bir karar aldı. Bu karar sadece dini bir dönüşüm değil, aynı zamanda siyasi ve kültürel bir devrimdi. Bizans İmparatorluğu tarafından uygulanan Ortodoks Hristiyanlığını seçti. Bu seçim, Rusya'nın Bizans ile olan ilişkilerini güçlendirdi ve yeni bir kültürel etkileşim başlattı. Bu seçimin Rusların kültürel ve siyasi gelişimi üzerinde derin ve kalıcı sonuçları oldu. Ortodoks Hristiyanlığı, Rusya'nın kimliğinin ayrılmaz bir parçası haline geldi. Ortodoksluğun benimsenmesi, Rusları hem dini hem de kültürel olarak Bizans İmparatorluğu'na bağladı. Bu bağ, Rusya'nın sanat, mimari ve edebiyatında derin izler bıraktı. Bizans sanatı, mimarisi, edebiyatı ve hukuk kurallarının özümsenmesine yol açtı. Bu, Rusya'nın kendi kültürel mirasını zenginleştirdi ve yeni bir medeniyetin temellerini attı. Kiliseler ve manastırlar inşa edildi, okuryazarlık ve eğitim teşvik edildi. Bu, Rus toplumunun entelektüel ve kültürel gelişimini hızlandırdı. Bizanslı misyonerler tarafından geliştirilen Kiril alfabesi, Slav dili için benimsenerek kendine özgü bir Rus edebi geleneğinin temellerini attı. Bu alfabe, Rus edebiyatının ve yazılı kültürünün gelişiminde önemli bir rol oynadı.
Hristiyanlığa geçişin önemli siyasi etkileri de oldu. Bu, Rus hükümdarlarının otoritelerini pekiştirmelerine ve yeni bir meşruiyet kaynağı bulmalarına yardımcı oldu. Rus hükümdarlarına yeni bir meşruiyet kaynağı sağladı ve otoritelerini pekiştirmelerine yardımcı oldu. Bu, Rus devletinin güçlenmesine ve merkezi otoritenin sağlamlaşmasına katkıda bulundu. Hiyerarşik yapısıyla kilise, Rus devletinin ayrılmaz bir parçası haline geldi. Kilise sadece dini bir kurum değil, aynı zamanda siyasi ve sosyal bir güç merkezi oldu. Ancak Hristiyanlığa geçiş, pagan inançlarını ve uygulamalarını bir gecede ortadan kaldırmadı. Pagan gelenekler, halkın günlük yaşamında ve kültürel pratiklerinde varlığını sürdürdü. Yüzyıllar boyunca genellikle Hristiyan gelenekleriyle harmanlanarak varlığını sürdürdüler. Bu, Rusya'nın zengin ve çeşitli kültürel mirasının bir parçası olarak kalmaya devam etti. Dördüncü bölüm, Moğol Boyunduruğu, bir yüzyıllık boyunduruk altında. Birinci yüzyılda Moğol İmparatorluğu'nun yükselişi, Ruslar üzerinde yıkıcı bir etkiye sahipti. Moğolların askeri gücü ve stratejik dehası, Avrasya'nın büyük bir kısmını fethetmelerine olanak sağladı. Efsanevi Cengiz Han ve haleflerinin önderliğindeki Moğollar Avrasya'yı kasıp kavurarak geniş toprakları fethettiler ve geride bir yıkım izi bıraktılar. Moğol orduları, hızları ve acımasızlıklarıyla tanınıyordu. bin iki yüz otuz yedide Cengiz Han'ın torunu Batu Han komutasındaki bir Moğol ordusu Rus topraklarını işgal etti. Bu işgal, Rusya'nın tarihindeki en yıkıcı olaylardan biri olarak kabul edilir. Moğol istilası hızlı ve acımasızdı. Moğol süvarileri düşmanlarını şaşırtarak ve hızla hareket ederek büyük avantaj sağladılar. Kiev'de dahil olmak üzere büyük şehirler yağmalandı ve yakıldı. Bu şehirlerin yıkımı Rusya'nın ekonomik ve kültürel merkezlerini yok etti. İç çatışmalar nedeniyle zayıflayan Rus prensleri birleşik bir savunma oluşturamadılar. Bu bölünmüşlük Moğolların işini kolaylaştırdı. bin iki yüz kırk yılına gelindiğinde Moğollar Rus topraklarının çoğunu ele geçirerek Altın Orda olarak bilinen uçsuz bucaksız imparatorluklarına dahil etmişlerdi. Bu imparatorluk Avrasya'nın büyük bir kısmını kontrol ediyordu. Moğol istilasının Ruslar üzerinde yıkıcı bir etkisi oldu. Şehirler yok edildi, nüfusları yok edildi ve ekonomik yapı çöktü. Şehirler yok edildi, nüfusları yok edildi. Bu yıkım Rusya'nın toparlanmasını ve yeniden inşa edilmesini zorlaştırdı.
Moğollar, fethedilen halka ağır bir haraç koyarak ekonomik gelişmeyi engellediler. Bu haraç, Rus halkının yaşam standartlarını düşürdü. Rusların siyasi yapısı da dönüştü. Moğollar, mevcut yönetim sistemini değiştirerek kendi kontrollerini sağladılar. Moğollar, mevcut prenslik yönetiminin yerini dolaylı bir yönetim sistemiyle değiştirdiler. Bu sistem, Moğol otoritesini pekiştirdi. Rus prenslerine yarlıklar vererek onların vasalları olarak hüküm sürmelerine izin verdiler. Bu yarlıklar, prenslerin Moğol otoritesine bağlı kalmasını sağladı. Bu sistem, yerel özerkliğin bir görüntüsünü korurken Moğol egemenliğini sağladı ve Rus prensleri arasında rekabetlere yol açtı. Bu rekabet Rusya'nın birleşmesini zorlaştırdı. Moğol istilası, Rus tarihinin siyasi, sosyal ve kültürel gelişimini sonraki yüzyıllar boyunca şekillendirerek derin ve kalıcı bir etkiye sahip oldu. Bu etki, Rusya'nın gelecekteki gelişimini belirledi. Beşinci Bölüm: Moskova'nın yükselişi, Prenslikten Çarlığa. Moğol istilasının ardından Kuzeydoğu'da yeni bir güç yükselmeye başladı. Moskova Prensliği. Başlangıçta önemsiz bir yerleşim yeri olan Moskova, yükselişine katkıda bulunan çeşitli faktörlerden yararlandı. Ormanlar ve bataklıklar arasındaki coğrafi konumu istilacılara karşı doğal bir koruma sağlıyordu. Moskova prensleri akıllıca diplomasi ve Moğollarla stratejik ittifaklar kurarak rakiplerine karşı avantaj sağladılar. Genellikle komşu prensliklerin pahasına topraklarını genişlettiler. Moskova on dördüncü yüzyılın başlarında Rus Ortodoks Kilisesi'nin başının merkezi haline gelerek prestijini ve etkisini daha da artırdı. bin üç yüz yirmi beşten bin üç yüz kırka kadar hüküm süren birinci. Ivan döneminde Moskova, Moğol hükümdarlarına haraç toplayan birincil merkez haline geldi. Bu durum Moskova prenslerine diğer Rus prenslikleri üzerinde önemli bir nüfuz sağladı ve kasalarını doldurdu. Birinci Ivan ayrıca şehrin büyüyen gücünün bir sembolü olarak hizmet veren bir kale olan Kremlin'i inşa ederek Moskova'nın gücünü pekiştirme sürecini başlattı. Birinci yüzyılın sonlarına gelindiğinde Moskova, eski Rus topraklarında rakiplerini gölgede bırakan ve Moğol egemenliğine meydan okuyan baskın güç olarak ortaya çıkmıştı.